Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle anın enerjisiyle aklımdaki kişide durumlar neymiş? Bununla ilgili bir bakım yapacağız canlarım. Her zaman olduğu gibi ben niyetimi kanalıma abone olan, sevgi paydasında bulunan, alma verme dengesini koruyan arkadaşlarım adına alıyorum. Sizler de kanalımıza abone olup alma verme dengesini korumak, sevgi paydasında bizlerle buluşmak için e, desteklerinizi bize iletirseniz hep beraber e, bu platformda güzel işlere imza atacağız sizlerle canlarım. Ben vakit kaybetmeden bir kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de her zaman olduğu gibi bana enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Bir bakalım. Öncelikle aklımızdaki kişinin anlık enerjilerinde neler varmış, buna bir bakalım. Bize ne söyleyecek? Gözüküyor mu? Süper. Şöyle yapalım. Bir tane daha almak istedim. Evet, şimdi canlarım, aklımızdaki kişinin anlık güncel enerjilerine bir baktığım zaman bize der ki aslında ben sevgi paydasında bulunmak, sevgi dengesini senden korumak, aramızdaki sevgi bağını güçlendirmek istediğim enerjiler üzerimde hakim. Ee, aslında aramızda değer kapısı vardı daha önce. Birbirimizin değerini, kıymetini biliyorduk ama bir şekilde ayrı düştük, bir şekilde ayrı kaldık ve birbirimizin değerimizi, değerimizi kaybettik. Birbirimize e, eski değeri veremiyoruz artık dediği enerjiler üzerinde hakim. Bu insan e, sizi kendisinden üstün olarak görüyor. Maddi olarak, kültürel olarak, aile yapısı olarak artık hikayeniz neyse o şekilde alabilirsiniz ama bu insan sizi üstün gördüğü, size yetersiz kalabileceğine inandığı enerjiler üzerinde hakim. Yani aramızda özellikle maddiyat anlamında bir takım farklılıklar var ya da ailesel anlamda bir takım farklılıklar var dediği enerjiler içerisine girmiş. Aslında evet, o sevgiyi sunmak istiyorum. O sevgiyi aslında e, uzun zamandan beri en derin duygularda hissetmek, en derin şekilde yaşamak istediğim enerjiler var ama bir türlü eski düzeni yakalayamıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Dediğim gibi kendini yetersiz gören bir aklımızdaki kişi var. E, ben seni, ben sana aslında hayatımın kapılarını açmak isterim. Hatta sana gerektiği değeri de vermek isterim ama e, ya sana yetemezsem, ya sana e, eksik kalırsam, ya aramızdaki o dengeyi bir türlü e, ya da o frekansı, o uyumu bir türlü tutturamazsak dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Peki biraz daha detaylı inelim. Enerjilerde neler var?
Aslında benim tapınak yolum sensin dediği enerjiler gündeminde söz konusu. Benim tapınak yolum sensin, senden birleşmek istediğim veya seni evim yuvam olarak gördüğüm enerjiler var. Şu aralar seni çok fazla kıskanıyorum da ne yapıyorsun, ne diyorsun merak ettiğim enerjiler de var ama bittik biz ya veya senin kalbini çok kırdım. Sana o kapıları açmayarak, seni hayatıma belki almayarak ben e, çok fazla değersiz kıldım seni ya da hak ettiğin değeri vermedim, kalbini kırdım. Şu anda yüzüm yok aramaya seni veya yazmaya ama sana karşı merak da ediyorum, seni kıskanıyorum da. Dediğim gibi seni aslında tapınak yolum, evim, yuvam olarak gördüğüm enerjiler var. Sanırım önce ben bir kendi bir kişisel iyileştirmemi yapmalıyım, kendimi bir iyileştirmeliyim dedi gündemi söz konusu. Ve sana gelebilmem için şunu çok net fark ediyorum ki o romantizm kapısını sana açmam lazım. O sakladığım duyguları, e, gizlediğim hisleri sana artık sunmam lazım dedi enerjiler üzerinde hakim. Ben bir şeylerin farkına yavaş da olsa ufak da olsa e, varmaya başladım dediği ve gerçekten sizin kalbinizi kırdığına inandığı, size net bir şekilde gelmeyip kalbinizi kırdığına inandığı enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki bunlar enerjiler. Şu anda neler yapıyorsun peki? Bana bir onu söyler misin? Şu an açıkçası ben e, geçmişe takılı kaldım. Geçmişte daha doğrusu sürekli her şeyi ben bilirim. Her şeyin en doğrusu ben bilirim. Ben nasıl diyorsam öyle ilerler veya doğru o şekildedir dediğim enerjiler vardı ama artık doğru bildiklerimden vazgeçmem gerektiğini düşünüyorum. Hatta sana bir takım oyunlar yapmış olabilirim. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Oyunlar yapılmış olabilir, arkanızdan iş çevrilmiş olabilir. Ama bu insan gerçekten yaptıklarına büyük bir öfke duydu, büyük bir pişmanlık duydu. Kendine karşı öfke enerjileri içerisine girdiği gündemi söz konusu. Niye ben bunları sana yaşattım ki? Aslında bana o kadar güzel sevgiyle gelmiştin ki ve benim yolumdaki ışığı, benim önüme ışık olmuştun sen. Ben senin ama kalbini kırdım. Sana oyunlar yaptım. Sana sürekli her şeyin en doğrusunu ben bilirim. En doğrusu bu. Böyle olacak dediğim enerjilere girdim. Lakin e, aslında yanılmışım ya. Benim hayatıma ışık olan insan sendin. Bana geleceği gösteren, benim önümü gösteren, benim önümü ışıklık, ışık saçan, e, bana gelecek vaat eden bir yapıya sahiptin. Şu anda ben bırak önümü, yarınımı göremeyecek enerjiler içerisine girdim. Bir türlü netliğe varamıyorum. Bir türlü hak ettiğim, sana hak ettiğin sevgiyi veremediğime pişmanlık duyuyorum. Pişmanlıktan da öte kendime ciddi anlamda öfke çalıştırdığım bir enerjim de söz konusu. Yani sen bunları hak etmedin ki. Ben sana hak etmediğin o kadar çok şey yaşatmışım ki. Belki bunları geç oldu algılamam, geç oldu fark etmem ama artık fark etmeye başladım ya dedi bir gündemi söz konusu. Peki.
Düşüncelerde neler var? Aklımdaki kişi anlık enerjilerde, düşüncelerinde ne var? Ya düşüncelerinde sürekli bir şeyleri yapmayı düşündüm. Sürekli bir şeyleri yapmak, evet bir şeyleri düzelteyim, bir şeyleri oldurayım, bir şeyler yapayım dediğim enerjilere girdim ama yapmak için bir hamlede bulunmadım. Sadece bunlar düşünceyle kaldı. Ben düşündüm. Daha sonra da tabiri caizse bakın yan gelip yaptım. Yapmam gerekenlerin farkına vardığım halde bu ilişki için açıkçası bir şey ben yapmadım dediği düşüncelere sahip. Benim e, gücüm vardı, yapabilecek gücü de sahiptim ama ben gücü kötüye kullanıp bu ilişkiyi sonlandırmayı veya bu ilişkiyi bitirmeyi, bu ilişkide işte e, oyun çevirmeyi, yani bu gücü kötüye kullandım ben. Yoksa bu, bu gücü bir şeyleri yapmamı fark ettiğim zaman eğer yapabilseydim, yani o gücü kullanabilseydim, yapmam gerekeni onur, onurlandırabilseydim aslında her şey çok güzel olacaktı. Özellikle mutlu günler, kahkahalı günler, eski günlerimize geri dönüp eskideki o huzurumuz, mutluluğumuz, beraber vakit geçirdiğimiz güzellikleri hayatıma tekrar çekebilirdim dediği enerjiler içerisine girmiş. Ama ben bunları yaptım. Tamam, hatalarım var, yanlışlarım var, gücümü kötüye de kullandım. Ama bu vesileyle ben bir aydınlanma yaşıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Bu insan geçmişten süre gelen üç gün önce, üç hafta önce ayın üçlü tarihlerinde bir aydınlanma yaşadı. Evet, e, yapması gerekenleri yapmadığını, onun yerine gücünü dediğimiz gibi kötüye kullandı ve e, eski günleri yad ettiği ve gelecekte o mutluluğu, huzuru kendisinin kaçırdığı, elinin tersiyle tabiri caizse ittiğine inandığı enerjiler içerisine girmiş ve bu sayede düşüncelerinde bir aydınlanma enerjileri var olarak gözüküyor. Güzel bir süreç burada başlıyor aslında canlarım. Peki duygulara bakalım. Anın enerjisiyle aklımdaki kişinin duygularında neler var? Ay bakar mısınız? Mutlaka göstereceğim. Bu kadar olur. Şuraya bir bakın. Aydınlanma kartı. Bakar mısınız? Aydınlanma kartı. Aydınlanmanın altına tekrar bir aydınlanmanın geldiği. Gerçekten bu insan ciddi anlamda hem düşüncelerinde hem duygularında büyük bir aydınlanma süreci içerisine girdiğini sizlere burada aslında net olarak söyleyebiliriz canlarım. İki tane geldi. Peki aldım onları da.
Bu insan gerçekten artık ruhsal gelişmenin keşfini yaşamaya başladı. Başkaları, hatta hem kendine hem de başkalarına ışık olmayı seçtiği ve belki uzun zamandır meditasyon yaptığı ve meditasyonlar yoluyla gelen cevaplar olduğunu bizlere söylüyor. Bu insan e, evet sizi bir fırsat olarak görmüş kalbinde ve ben bu fırsatı kaçırdım, elimin tersiyle ittim. E, ama artık duygularımın farkında olmaya başladım ve e, yeniden bir fırsat kolluyorum. Yeniden seni kazanmak için bir aslında fırsat beklediğim enerjiler içerisinde e, söz konusu. Artık bu insan e, bu sorunu, yani sizden aranız, aranızda olan sorunu çözebileceği bir sorun olarak kabul etmiş. Başkalarının e, bu ilişkiye dahil olmasını istemediği ve e, biraz daha sabır göstererek bu sıkıntıları ve sorunları kalben olarak çözmeye başlayacağını ve bu durumun artık sona ereceğini, nihayet bir şeylerin özgürce anlaşılır bir şekilde ortaya çıkacağına, yeni önüne, önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacağına, geçmişi arkanızda bırakmaya niyetli olan bir e, aklımızdaki kişi var. Yani kalben aslında çok güzel. Kalben hem düşünce olarak dediğim gibi alt alta geldi, bu kadar olur. Hem düşüncelerinde hem e, duygularında büyük bir aydınlanma yaşayan insan var. Artık yani bu insan ışık olmaya başlamış. Önce kendine, daha sonra belki çevresindeki insanlara bile. Bu insan artık sabırlı olarak bir şeyler elde edebileceğini, evet sizi bir fırsat, hayatına giren bir fırsat olarak görmüş ve sizi kaçırdığına inanmış ama duygularının farkında olduğunda artık çözebileceğim bir sorun bu. Yeni bir fırsat daha yakalayabilirim. Bu durumu sona erdirip önümüzü yeni, önümüze yeni mutluluklar, yeni mutluluk fırsatları yaratabilirim dedi ve geçmişi arkasında bırakmaya niyet aldı. Duygularda çok güzel aslında bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Ciddi anlamda büyük bir aydınlanma süreci içerisinden bu insan geçiyor canlarım. Peki. Aklımdaki kişi aramızda bir iletişim olacak mı? Şöyle koysam görür müsünüz? Evet. Şimdi canlarım, aklımızdaki kişiyle görüşme olacak mı diye sorduğumda gerçekten e, içinde bulunduğu durumları çözmek istediği bir enerji üzerinde hakim. Ve aslında etrafından yardım da alıyor olabilir. Yardımı çok yakınında aradığı enerjiler içerisine girmiş. E, olumsuz düşünceleri hayatından uzaklaştırmaya başladığı bir süreci var olarak gözüküyor. Bu insan bakın hızlı hareket etme zamanı zaten direkt e, bizlere burada değnek şövalyesi verdi. Hızlı hareket etme zamanım geldi der. Duygu yerine e, biraz artık mantıklı hareket etmeliyim. Tamam, duygularım da aydınlığa erdi. Duygularımda da artık seni hissettiğimin farkındayım ama artık duygusal değil mantıksal yönden bakmalıyım. Ve ani değişiklik bu insanın yapacağı Adım, atacağı adım, sizden iletişime geçeceği süreç ani olacak olarak gözüküyor. Artık uzun zamandır zaten planları, bir şeyleri planlamaya başlamış. Bunları harekete geçirme zamanı geldiğini inandığı bir gündemi söz konusu. Bu insan artık inandıklarını savunmaya başladı, kendisine güvenmeye başladı ve kişisel gücüne sahip çıkma süreci içerisine girmiş ve artık şunu diyor bize: yapılacak o kadar çok şey var ki aslında bunların hepsini sıraladım, hepsini listeledim, ayrıntılı bir plan yaptım hatta. Eee Bunları teker teker uygulamak için fırsat kolluyorum dediği enerjiler söz konusu. Tarih olarak net bir tarih vermese de canlarım, anlık olarak yani ani değişimler, hani derler ya eli kulağında veya ha oldum ha olacak. Bu kadar kısa bir zamanın kaldığını burada bizlere aslında söylüyor. Net bir tarih yok. Lakin e, bu insan uzun zamandır yapabileceklerinin ayrıntılı bir plan yapmış artık. Bunları hızlı olarak harekete geçirmek istedi, mantıklı davranmak istedi ve ani bir değişim ile karşınıza gelmek istediği bir süreci aslında var olarak gözüküyor canlarım. Peki bu insanla bakalım, bu insana soralım. Olası gelecekte bizi ne bekler diyelim. Bakalım bu insan olası gelecekte neler planlıyormuş. Madem yaptığım planlar var, bu planları bana anlat. Olası gelecekte bu planlarda neler var? Bir kere aramızda koşulsuz sevgim var diyor. Sen beni sevsen de, sen beni kabul etmesen de ya da geldiğimde kabul etmeyecek olsam bile ben sana artık koşulsuz bir sevgiyle gelmek istiyorum. Gerçek aşk çünkü aramızdaki. Evet, e, aşkı yüreğimi açmak istiyorum. Seviliyorum. E, bunu hissediyorum aslında. Sen beni kabul edersin etmezsin bilemiyorum ama e, sevildiğimi de hissediyorum. Ben de seviyorum. E, ben açıkçası beklentiye girmek de istemiyorum. Sana adım atacağım ama beklentiye de girmek istemiyorum. Evet biliyorum, kalp sevince ister istemez bir beklenti içerisinde olur ama beklentisiz sevmek bana sorarsan gerçek aşktır. Karşılığını alabileceğini bilmesen bile ya da karşılığında nasıl bir cevap alacağını bilemesen bile o sevgiyi içinde taşımaktır benim için. Evet, ayrılığımız oldu. Lakin ben e, artık sezgilerime kulak verdiğimde senden birleşmem gerektiğini bana söyler ve ben sana karşı hissettiğim aşk gerçek aşk olduğunu ve senden tekrar birleşmek istediğim enerjiler içerisine girerim dedi bir gündemi söz konusu. Bazılarınız için aklınızdaki kişinin kendi ailesiyle ilgili, ailesiyle ya da atalarından süregelen bir takım belki sorunları vardı. Bunları arındırmaya, bunları çözmeye çalıştığı, aileyle ilgili sıkıntılar varsa Aileyle ilgili bağını kuvvetlendirme veya aradaki sorunu, sıkıntıyı çözmeye çalıştığı enerjilere girmiş. Ama olası gelecekte sizin ne tepki vereceğinizi bile açıkçası tabiri caizse umursamayan ve ben artık aşkı yüreğimi açıyorum ve hissettiğim duygular sana karşı tamamen gerçek. Ben koşulsuz seviyorum. Bunu da sana sunacağım. Kabul edersen beni kutlama yaparız. Kabul etmezsek, etmezsen de ben açıkçası e, kalbimi sana hani sunmaya hazırım. Gerisi sende kalsın dediği ya da gerisini sen bilirsin dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Peki son olarak şundan alalım. Ve son sorumu soralım. Benden sakladığın ne var? Aklındaki kişi benim bilmediğim, benden sakladığım bir gündemin var mı? Bir konun var mı? Bir durum var mı? Bana bir söyler misin? Tetikte olmak, sahicilik, vicdan, ruh hallerinin hakimiyeti ve dua. Şimdi çok güzel geldi canlarım. Benden sakladığın ne var diye aklımdaki kişiye aslında sorduğum zaman aklımdaki kişi der ki e, sana karşı sahici olamadım, sana karşı bir duygularımı, düşüncelerimi net bir şekilde sunamadım. E, bunu senden sakladım bir. İkincisi aslında e, sana yaşattıklarım yüzünden vicdanım hiç rahat değil. Vicdanımın hiç rahat etmediği, gerçekten haksızlık yaptığıma inandığım e, enerjilerim üzerimde hakim. Ve hatta öyle bir durum içerisine geldim ki kendi psikolojimi bile kaybettim. Ruh hallerimi kaybettim. Oldukça asabi, oldukça kızgın, oldukça e, nasıl diyelim sinirli, öfkeli. Yani böyle ani parlayışlar içerisine girdiğim bir insan oldum çıktım. Ben bile belki kendimi tanıyamıyorum dediği enerjiler üzerinde hakim. Ama bunları da senden saklıyorum. Vicdan yaptığımı senden saklıyorum. Ruh hallerimin bozulduğunu senden saklıyorum dediği enerjiler üzerinde hakim. Özellikle dua ediyorum. Bol bol kavuşmak için, birleşmek için, yaptığım hataları telafi etmek için, senin bana dönmen için te- e, dua ettiğim enerjiler var. Ve açıkçası tetikte olarak bekliyorum. Ha oldu ha olacak dediğim gibi bu insan böyle bir ani değişiklik, bir aydınlanma yaşadığı an zaten duygularında ve düşüncelerinde aynı anda bir aydınlanma yaşayacak. Daha sonra hızlı hareket etme zamanı içerisinde girip tetikte bekliyor şu anda zaten. Bunu da senden saklıyordum. Ben bir şeyleri olduracağım. E, dualarımın da kabul olacağına inanıyorum. O yüzden tetikte bekliyorum. Her an olmak üzere yani. Her an olabilir. Bu yüzden aslında bunların hepsini senden saklıyorum dediği enerjiler üzerinde hakim. Ama en güzeli gerçekten Vicdanının hiç rahat olmadığını, size yaptığı haksızlıkların çok net farkına vardığı enerjiler üzerinde hakim olmuş olarak gözüküyor. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, sevgi paydasında bulunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Instagram hesabımızın linki kanalımın topluluklar kısmında paylaşıldı. Beni oradan da takibe alırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Kendimize çok iyi bakalım. Hoşça kalın.